Ashgabat sakinleri, sübvansiyonlu unu artık satmayacakları konusunda uyarıldı. Türkmenistan'da devam eden ekonomik ve gıda krizi nedeniyle nüfusun çoğu sübvansiyonlu gıdaya bağımlı kalırken, bazı metropol bölgelerde yaşayanlar un tayınlarının dağıtımını durdurmaları konusunda uyarıldı. Devlet dükkanlarının çalışanları bunu depolardaki un stoklarının bitmesiyle açıklıyor. Radyo Azatlık muhabirine göre, Aşkabat'ın Bahtiyarlık etrafı ve başkentin banliyölerindeki Herrikkala köyü sakinleri son günlerde bu konuda bir uyarı aldı. Eylül ayı için un tayınını almak istedik. Ancak devlet dükkanına geldiğimizde satıcı, adını açıklamak istemeyen bir başkent sakini, depolarda un bittiği için şimdi sübvansiyonlu fiyatlarla serbest bırakılmayacak, dedi, muhabirimize bir Ekim'de söyledi. Devlete ait dükkanlardaki çalışanlar, bağımsızlığın ilk yıllarından beri yürürlükte olan sübvansiyonlu un fiyatlarının kaldırılmasının geçici mi yoksa kalıcı mı olduğunu belirtmedi. Azatlık, bu konuda Türkmenistan Ticaret ve Dış Ekonomik İlişkiler Bakanlığı'ndan herhangi bir yorum veya ek bilgi alamadı. Devlet deposu çalışanları, depolarda kalan küçük un stoklarının devlet fırınlarına dağıtılacağını söylüyor. Ashgabat sakini muhabirimize verdiği demeçte, devlet mağazalarının satıcıları artık nüfusun özel tüccarlardan ithal unu piyasa fiyatları üzerinden almak zorunda kalacağını söyledi, dedi. Bu bilgilerin, Azatlık'ın yirmi yedi Eylül'de kutlanan Bağımsızlık Günü'nden sonra nüfus için sübvansiyonlu ürünlerin olası tamamen iptali hakkındaki raporlarından iki hafta sonra ortaya çıktığını unutmayın. Ardından başkent sakinleri, muhabirimize verdiği röportajda, devlet mağazalarının çalışanlarının uyarılarına atıfta bulunarak bu konudaki endişelerini dile getirdi. Bundan önce, bu yılın Temmuz-Ağustos ayları arasında, yetkililer her on günde bir sübvansiyonlu ürünler dağıttı. Ve Eylül ayı başlarında, başkent nüfusu, sübvansiyonlu fiyatlarla gıdanın ayda bir satın alınabileceği konusunda uyarıldı. Bilgili bir kaynak altı Eylül'de muhabirimize, yetkililer sübvansiyonlu ürünlerin miktarını azaltarak halkı piyasa fiyatlarına alıştırmaya çalışıyor, dedi. Türkmen makamlarının nüfus için gıda sübvansiyonlarını iptal etme planlarına ilişkin raporlar bu yıl Mayıs ayında ortaya çıktı. Ardından muhabirimiz, aylık geliri iki bin manatı aşan aile sübvansiyonlarından mahrum bırakılması konusunun değerlendirildiğini bildirdi. Türkmenistan'da, bağımsızlığın ilk yıllarından beri, nüfusa sübvansiyonlu fiyatlarla belirli miktarda belirli yiyecek türleri sağlanmıştır. Örneğin devlet dükkanlarında bir kilogram on bir manattır. Özel tüccarlar için un şu anda kilogram başına yirmi beş otuz bir manat, eyalet oranında yedi dokuz Amerika Birleşik Devletleri dolarına eşit.
Ekonomik krizin ağırlaşması, yüksek işsizlik, piyasalardaki yükselen fiyatlar nedeniyle Türkmenistan nüfusunun çoğu, başta un olmak üzere gıda sübvansiyonlarına bağımlıdır. Son beş yıldaki ekonomik sorunların arka planında, Türkmenistan yetkilileri, nüfusa sübvansiyonlu gıda sağlamada zorluklarla karşı karşıya kaldı. Un kuyruğunda bekleyenler arasında sık sık çatışmalar ve kavgalar çıkıyor. Türkmenistan hükümeti ekonomik zorlukları ve gıda kıtlığını kabul etmiyor. Yetkililer, her yıl bir milyon dört yüz bin ton buğday alımı için devlet planının yerine getirildiğini ilan ediyor. O arada muhabirimiz, ülke piyasalarında bitkisel yağ ve şeker gibi ürünlerin fiyatlarının bir miktar düştüğünü kaydetti. Böylece litresi altmış beş manat olan bitkisel yağ elli elli beş manata kadar düştü. Ve şekerin fiyatı yirmi üç manattan yirmi manata düştü.